Beyler nereye geldik? Abi hiçbir fikrim yok. Benim de ama aşağı indiğimize eminim. Oğlum kalk parasın. Bu kız ne? Bilmiyorum ki. Aman gidek hadi. Allah erken gelmeyeceğim diye bu kızı soktu. Oğlum adın ne? Şey. Mert. Diye senin kara Ahmet. Güzel isim. Ay, güzel isim.
Aradın mı Hüseyin anneliği? İyi. Anneyi çağırdım.
Baba bakıyorum lan. O ne? O ne lan? Abi ben de korktum. Ne yapayım?
Anlamıyorum.
Ne yapayım? Ne demek ne yapayım?
Ne diyeceğim?
Çağırdım diyorum, aradın mı? Çağırdım çağırdım.
Bugün ne yapayım?
Kasaya da ikisi çaldı, ben de
Ben hiçbir şeye kızmadım ya. Aa çakmak lan. Bu çakmak ne işe yarıyor Ahmet? Abi karanlık yerlerde açıyor. He. Aa. Allah bilenin parasını alıyorum ama. Oh. Minik kafam. Lan geliyor. Bu ne lan? Ana karanlık. Hı? Ha. Mert. Biri öldü. Ahmet ölmedin. Bu kız ölmüş. Abi ben buralar prosuyum. Asla ölmem. Ama kesin öyledir. Ah.
Hemen. Böyle mi yapacağız? Allah Mert, ben sen ne yaparsa onu yapıyorum Ahmet'le Mert. Aa bu ne? Abi anten gördü senin. Kapıyı açtın. Ha. Ben de diyorum neyi açtım diye antenli. O neydi? Bir şey gelmiyor. Ha geliyor. Oh. Burada bir para bırakmışlar. Hı? Hocam bunu ay Mert bulmuşsun ha. Arayayım keşke gelseydi. O kötü böyle şey öyle. Bak böyle diyor. Bir şey olacak. Korkunç şeyler oluyor diye diyor. Ha? Gelmiyor ki. Lan! Işıklar mı yanıp söndü, bana mı öyle geldi? Geliyor lan. Mert ölmediğini söyle. Mert! Oh be, ölmemişsin. Abi ben korktuğumdan konuşmuyorum. Oğlum ben de korkuyorum niye konuşmuyorsun diye.
Oğlum niye hep böyle oluyor? Şunu açık. Oo, sen almışsın. Cidden bu mu? Evet bu. Lan. Bu ne? Bilmiyorum. Ama abi şey, bu oyunu biliyorum ama şey, bunda birazcık kaçma olacak. Yani ne, kovalamaca mı? Onun gibi bir şey. Ama hiç korkma, endişelenme. Eğer ondan rahatça koşarsan o da sana yetişemez. Bak uzun kapı. Kesin canavar çıkacak. Burada galiba. Galiba abi. Geliyor geliyor. Abi sana bahsettiğim. Lan bu çok hızlı koşuyor ama. Sen bana böyle bir canavardan bahsetmemiştin. Çok hızlı. Lan bu ne? Ortadaki mi? Aa, orada bir kapı var. Mecbur o kapıya gireceğim yoksa öleceğim. Lan bunlar... Abi ellere basma sakın. Basmam. Oh be. Abi basma, tamam mı onlara? Eller seni yakalar, adamın eli. O gözler de adamın gözü. Artık nedense bir sürü gözü var bunun. Bilmem ki. Ben girdim. Geliyor, bir şey geliyor. Lan o ne? Abi çıkıp bir daha gir. Gir. Bir şey geliyor, yine mi geliyor ya? İki kere geliyor abi.
Yani okul bayramları bak.
Benim mi?
Tuğba, bir Nur var mı dördümüzün getirdim yaptım.
Kaç. Gitti lan.
Hayat geliyor.
Abi şey.
Bir haber ver.
Ölmedim. Ahmet ölmedim mi? Ölmedim de şey abi.
Zor oluyor diye diyor.
Galiba ölmedim. Bilmiyorum ki ölmediğimi de.
Diyorum sen
Sen ne geliyor?
Öldüm ölmediğimi.
Öldü. Şaka, ölmedim. Bravo. Oha, bu ne? Açma abi, dur. 2 dakika şuralara bakalım. Ama açam ya da. Bir yandan da canım açmak istiyor. Yani abi bunda eğilmelisin. Peki. Tamam. Madem eğil diyorsun, eğiliyorum. Abi şimdi sen ilk önce bir topla böyle kitaplar. Ben sonrasını halledeceğim. Tamam. Kitaplar, kitaplar. Böyle parlayan kitaplar olacak, onları al. Bunlar da yok ki. Ahmet. Abi bir tane buldum. Tamam, bir tane çözdüm. Şimdi onlarla şu gördüğün kapıyı açacağız. Nerede? Şuradaki mi? Ya, bilmiyorum, buralarda da olabilir. Aa, bir tane daha buldum. Karemiş. 4. Kare 4. Bir tane daha arayayım. Peki yok. Lan abi eğer oradaysın şuradaki gördüğün ağaç gibi şeyin arkasına geç. Peki hemen geçeyim. Ama bunun arkasına geçeyim. Ya sen sadece kenarına geç işte. Tamam da. Bu beni görür mü? Eğilirsen göremez. Ama eğer eğilirsen göremez. Ama ayağa kalkarsan görür. Abi ben de bir tane çözdüm ya. Al bakayım. Aa, evet çözmüşsün. Bir tane daha çözdüm. Aa, burada ben de buldum. Aa. Onu daha bitirmedik. Galiba çözdüklerime göre birkaç tane daha var. Ama yapabilirim. Cidden mi? Evet. Toplayacaklarımızı toplamışız çünkü. Toplu ihtiyacı olanlarımızı. Evet. Ama bir tanesini toplamamışız. Eksik bir tane. Evet. Çarpı gibi bir şey olması lazım abi. Geliyor. Abi bak benim geçtiğim yere geç. Ama ben şuralardayım abi.
Bak buralardayım. Gördün mü? Ha, yok görmedim. Tabii görüyorum lan, ben kör müyüm? Aha, aynen körsün körsün. Lan geliyor mu? Abi ayak sesi duymuyor musun sen ya? Evet. Yok gelmiyor. Manyak gelmiyor.
Kurtlar da var.
Arkadaşlar videoyu birkaç dakikalığına durdurdum. Aa, tamam geri döndüm. Hoppa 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 hoppa. Gördüğüm bütün kitapları bak. Tamam bakıyorum ama eksi olan bir tane göremiyorum. Abi. Lan. Bu ağaçların üstüne gidersek bizi yiyor değil mi? Abi bu tabi yiyor. Maşallah çok. Sadece ağzı var maşallah. Ayağa kalkınca üstümüze mi geliyor bu? Lan üstüme geliyor.
Ha, poşetin içinde, ceketin üstünde.
Gel abi.
Ceketin arasına bak.
Abi gel.
Ya ceketin üstünde.
Tamam geldim. Çekmecelere bakmadığını söyle. Bensiz. Ya oğlum ya. Abi baktım ya. Aa buna baktım. Onu aç bak, ona bakmadım hiç. Önemli şeyler bulabilirdim ama.
Telefonu olmuş değil mi?
Neden kapatmadınız?
Ya bayağı oldu gelmiş zaten.
Oğlum kapa çeneni ya, ne önemli şeyleri.
Dayımın günahı kapatmak zorunda kaldı. Bayağı 10-15 dakika olmuş.
Ha. Lan. Tamam koş. Tamam tamam gitti gitti ayaktayım. Şu an seni göremez abi, çok uzakta. Yürüsen bile. Ya çöz şunu soruyor. Geliyor mu? Eyvah geliyor geliyor geliyor. Valla ben bunu bilmiyorum. Sadece kitapları topla dedi. Topladım. Lan iyi değil mi? Eğil eğil. Sakın kıpırdama.
Aa bak burada bir tane hikaye kitabı buldum. Tamam abi ya dur. Şunu bir çözeyim de kurtulalım şuradan. Oğlum otel dediğin kütüphane mi oluyor ya otellerde? Olur abi. Ben birkaç otele gittim yine var. Eksi mi buldun? Oo hayatımızı kurtardı. Eyvah eyvah. Lan eğil eğil. Hadi koş koş koş. Ben bir tane ilaç aldım. Lan niye alamıyorum? Dur ben şuradan altın toplayacağım. Aldın mı? Aa almışsın. Ya da sözümü geri alıyorum. Ha? Alt tarafı bir çakmak ya. Aa, buna bakmayacağız mı? Bakma abi bakma bakma. Lütfen bakma. Ha bakabilirsin. Zaten arkanda yok ki. Abi vallahi Mert gitti. Kendini öldürdü. Ölmeseydi. Yok gelmiyor ki. Ama niye o zaman dolaba girecek gibi hal yapıyorsun? Vallahi ben dolaba gireceğim diye endişelendim. Gelmiyor ki. Pıs, pısa bak. Olayı hatırlattın. Eyvallah. Pıs. Daha buldum.
Dan açmış. Manyağa bak, beni beklemiyor. Arkadaşlar, bugünkü videomuzu başaramadık. Of oh be ah. Bugünkü ölüşümüz de mi belli oldu? Arkadaşlar, gün gelecek ben bu oyunu bitireceğim. Ve o tek gözle ağzını göstereceğim. Gel buraya.